Bismillahirrahmanirrahim.
İzmir'deki depremde yıkılan ve ağır hasarlı olan binaları yapanlar hakkında İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından dokuz müteahhit hakkında soruşturma başlatıldı. Soruşturma kapsamında Yağcıoğlu Apartmanı müteahhiti Ş A ile Fenni Mesuli O A, Cumhuriyet Sitesi B ve C bloklarının fenni mesuli E İ, Yılmaz Erberk Apartmanı'ndaki market sahibi R Y, market yapı sahibi M Y ile Yılmaz Erberk Apartmanı fenni mesuli N B, Emre Apartmanı fenni mesuli T A, Doğanlar Apartmanı müteahhiti Ç D ile Rıza Bey Apartmanı müteahhiti H Ö gözaltına alındı. Soruşturmada haklarında gözaltı kararı verilen iki şüphelinin de yakalanmasına yönelik çalışmaların sürdüğü bildirildi.